Yine hava karardı. Nerede kalacağım hakkında hiçbir bilgim yok. Ne yapacağım sokakta? Tek başıma olmaktan o kadar yoruldum ki. Acaba şurada bir yerde dinlenebilir miyim ki bir süre? Aslında şurada dursam sabahlasam iyi olur. Yağmur yağarsa eğer çatı beni korur diye düşünüyorum.
O ses de ne? Ne oluyor orada? Ne yapıyorsun sen burada? Evsiz ucube.
Efendim sadece duruyordum öyle.
Arabamdan bir şey çalacaktın. Kesin hırsızsın. Polis haber vereceğim.
Hayır, gerçekten hırsız falan değilim. Sadece burada akşamı geçirmeye çalışıyorum. Geceyi geçirmeye çalışıyorum. Başka hiçbir kötü amacım yok. Emin olabilirsiniz.
Ha, senin gibi fakirleri ben çok gördüm. Şu üstünün başının haline bak. Demek fakir olduğun için zengin birinden çalacaksın.
Hayır efendim. Eğer zengin birinden çalacak olsaydım bugüne kadar bu halde olmazdım. Ben asla çalmam. Hiçbir hırsızlık yapmam.
Ha, böylelerini çok gördüm. Hadi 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 git evimden. Çabuk çık git şimdi. Al şu bir kuruşu da.
Tamam efendim, hemen gidiyorum. Of ya, canımı zor kurtardım. Kötü bir şey yapmıyordum. Ben bu bir kuruşu ne yapacağım şimdi cebimdeki? Bana bir kuruş verdi gönderdi. Acaba bir kuruşu değerlendirebilir miyim ki? Bir şeyler yapabilir miyim ki? Bilmiyorum. İnanmıyorum. Yağmur da başladı. Şimdi sokakta ne yapacağım hiçbir şey bilmiyorum. Ben şimdi nereye gideceğim? Karnım da çok aç. Ne yapacağımı bilmiyorum. En iyisi şöyle ileriden çöplüğe bakayım. Burada belki bir şeyler vardır. Çöplüğün içinde of inanmıyorum. Çöplükte alınmış. Şimdi yiyecek hiçbir şey de bulamayacağım. Ne yapacağım? Karnım çok ağrıyor.
Aa, sen yeni misin? Ne işin var burada? Mekanımı mı çalacaksın yoksa?
Hayır, mekanı çalma gibi bir niyetim yok. Çöplükte belki birkaç tane yiyecek bir şey vardır diye düşündüm.
Hayır, çöplükte yiyecek tutmuyor otel sahibi.
Neden?
Buraya evsizler geliyor diye istemiyor.
Sen de mi dışarıda yaşıyorsun?
Evet, ben de evsizim. Ama gel, istersen yağmur dinene kadar burada kalabilirsin.
Aa tamam, teşekkür ederim.
Gel gel, bak ilerisinde yağmur belli olmuyor. Köprünün altı olduğu için.
Aa gerçekten burası güzelmiş. Geceyi burada geçirebilirim o zaman.
Evet evet, geçirebilirsin. Burası gayet güvenli.
Böyle bir yer bulamamıştım uzun zamandır. Gerçekten teşekkür ederim benimle yerini paylaştığın için.
Rica ederim, ne demek? O elindeki ne?
Bir kuruş.
Bir kuruş mu? Bir kuruşla ne yapacaksın ki?
Bilmem, hayallerim oluştu benim bir iki saat içinde. Hayalimde bir kuruşu 1 milyon çevirmek istiyorum. Yani hayal ettim. Sence de olmaz mı?
Ya saçmalama ya. Deli misin sen? Normal akıl sağlığın gitmiş sanırım senin dışarıda yaşamaktan.
Hayır, akıl sağlığım falan gitmedi. İnsan inanırsa her şeyi başarır sonuçta.
Hadi hadi. Ya bir git kızım ya. Kafayı bozmuşsun sen. Hadi yağmur da dindi, sabah da oldu. Hemen git buradan.
Ama burada kalacaktım.
Hayır, kalamazsın. Burası benim yerim. Hemen çık git buradan. Bu köprü altı benim. Sakın mekanımı karıştırma. Yoksa seni mahvederim.
Tamam, bir şey demedim.
Neymiş de bir kuruşu 1 milyon dolara çevirecekmiş. Hadi hadi git buradan.
Tamam, gidiyorum.
Buradan da kovuldum. Neden inanmıyor ki? İnsan hayaliyle yaşar yani. Neden olmuşsun? Allah herkese nasip ediyor. Bana da edebilir. Neden buna şaşırıyorsun ki? Zengin olanlar sanki kendi gücüyle mi oluyor? Onlar da Allah sayesinde oluyor. Önemli olan iyi bir insan kalmak. Paranın çok olması önemli değil. Ama hayalim bu bir kuruşu nasıl 1 milyon yapabilirim ki? Bunu çok düşünmem lazım. Neyse şimdi yine karnım gurulduyor. Acaba sanırım ben bu bir kuruştan vazgeçmem gerekecek. Markete mi gitsem? Neyse hayır vazgeçemem. Aç kalabilirim. Birazcık ileri doğru gideyim. Ne kadar güzel ve renkli elbiseler var. Pembe en sevdiğim şey. Bebek mavisi de çok güzel. Keşke bunlardan bir tane alabilsem. Ama bir gün belki alabilirim. Bir gün belki bir sürü çocuklara da alabilirim. Herkese yardım ederim. Çok güzel elbiseler var.
Ne yapıyorsun sen evsiz?
Bir şey yapmıyorum. Elbiselere bakıyordum.
Sanki senin paran var da buradan alacaksın. Defol git hemen dükkanımın önünden.
Ama bir şey yapmıyordum ki. Elbiseye bakmak da mı parayla?
Evet parayla. Senin gibi evsizleri istemiyorum. Dükkanımdan gelip bir şey çalarsın.
Neden? Fakir insanlar hep bir şey çalmak zorunda mı?
Evet, hırsızsınız siz.
Hayır. Eğer bir insan fakirse bir şey çalmamıştır, anladın mı? Neden dışarıda yaşayayım o zaman? Ben hırsız değilim, anladın mı? Asla da hırsız olmam.
Defol defol. Polis aramadan çek git buradan.
Tamam efendim. Gidiyorum hemen. Açlığa daha fazla dayanamayacağım sanırım. Cipsler de çok güzel gözüküyor. Burada da pizza var ama benim param bunlara yetmez. Küçük bir şey alıp karnımı doyurmam lazım. Acaba ne alsam ki? Her şey de çok pahalı. Hangi birini alabilirim ki? Ama karnım çok aç. Kaç gündür aç geziyorum. Aslında şu eder mi ki acaba? Bundan alsam bir tane alsam olur. Neyse hadi kasadan ödeyeyim. Bir kuruşuma kesinlikle bu eder. Bir tane Doritos alıyorum.
Tamam.
Alın buyurun parasını da.
Bir kuruş mu? Dalga mı geçiyorsun sen benimle? Bir kuruşa ne var? Hemen bırakıyorsun onu.
Peki bırakırım. Ben uzun süredir alışveriş yapmadığım için.
Ya çek git şuradan ya. Bir kuruşa ne eder ki? Kafayı mı yedin? Al şu bir kuruşu da defol git hemen buradan.
Tamam özür dilerim. Şimdi ne yapacağım ben ya? O da parama hiçbir şey etmedi. Ne yapacağım? Gecede şimdi kara çevirdi. Yağmur bundan iyiydi. Soğukta ne yapacağım ben? Daha çok üşüyeceğim. Şartlarda dışarıda kalamam ki. Sabah büyük ihtimalle olmayabilirim. Şurada bir tane otel var. Acaba odasının biri açıksa orada kalabilir miyim ki? Şansımı denemem lazım. Umarım açıktır. Aa, inanmıyorum. Bugün çok şanslı günümdeyim. Sadece bir süre. Neyse bu geceyi burada geçirebilirim. Kendine ait bir yatağın olması o kadar güzel bir şeymiş ki. Uzun zamandır bunu tatmıyordum. Neredeyse çocukluğumdan bu yana. Neden kimse benim hayallerime inanmıyor hiçbir zaman? Annem babam öldüğünden bu yana bazı hayallerimi sokaktaki insanlara söyledim ama kimse inanmadı. Sanırım onlar hayal kurmayı bilmiyor. Ama ben inanıyorum. Bir gün gerçekten çok rahat durumda olacağıma inanıyorum. Biraz uyusam artık iyi olacak.
Ne işin var burada? Ben... Ne işin var burada? Bu oda boştu. Senin burada ne işin var? Hiç böyle bir giriş de almadım. Burada olmaman gerekirdi. Güvenliği arayacağım. Hayır, lütfen aramayın. Sadece evim olmadığı için, dışarıda kar yağışlı olduğu için bir süreliğine sadece burada kaldım. Böyle bir şeyi kabul etmemin imkanı yok. Hem evsizsin. Buraya kapıdan nasıl girdin? Sanırım kapıyı açık bırakmışsınız. Ha, hay aklım. Şimdi bunu patron duysa bana kızacak. Evet, maalesef ki akşam yanlışlıkla diğer müşteri çıktı da ben açık bıraktım. Başım belaya girecek. Merak etmeyin. Ben sessizce çıkar giderim. Söz veriyorum. Sonra bir gün borcumu ödeyeceğim. Sadece bir süreliğine kalmak zorunda kaldım. Gerçekten çaresiz olmasam böyle asla hiçbir yere izinsiz girmem. Ama burada işte bir kuruşum var. Onu alırsanız üstünde sonra öderim. Dalga mı geçiyorsun sen benimle? Hayır, dalga geçmiyorum. Gerçekten yapabilirim. Daha sonra bunun üstünü ödeyeceğimden emin olabilirsiniz. Tamam neyse ver hadi. Üstünü sonra ödersin. Ama sana bir şey söyleyeceğim. Ne söyleyeceksiniz? İstersen burada yani geçici olarak benimle temizlik işini yapabilirsin. Ne? Bana iş mi teklif ediyorsunuz yani? Evet ama geçici olarak. Tamamen ihtiyacımız yok. Geçici olarak bana temizlik işlerinde yardım edebilirsin. Bunu yapabilir misin? Tabii ki de yaparım. İnanmıyorum. Bu hayatımda aldığım en güzel haber. İstediğiniz her şeyi yapabilirim. Merak etmeyin. Tamam hadi o zaman. Sen de biraz para kazanırsın hem. Başlayalım. Tamam peki başlayalım. Eline sağlık. Gerçekten çok güzel bir iş çıkardın. Teşekkür ederim. Otel parasını ödeyebilmişimdir umarım. Hayır, otel parasını zaten ödedin. Zaten kaç dakika kaldı ki? Al bu parayı, hak ettin. Ne? Bu parayı hak ettim mi ben? Evet, hak ettin. Ama ben uzun zamandır hayatımda böyle bir miktar para görmedim. Gerçekten şok oldum. İsterseniz bunu almayın. Zaten yeteri kadar beni idare ettiniz. Sizde kalsın. Hayır hayır, al. Bunu sen hak ettin. Teşekkür ederim. Çok mutlu oldum. Çalıştım ve para kazandım. Bu çok güzel bir şey.
Ne oluyor orada?
Bu kim? Patron.
Ne oluyor burada? Böyle bir işçi aldım hatırlamıyorum. Sen benden izinsiz işçi mi aldın buraya?
Patron, tam olarak öyle değil. Temizlik için birine ihtiyacımız vardı ya günlük. O yüzden.
Burada benden izinsiz hiç kimse bir şey alamaz.
Sadece bana yardım ediyordu.
Sen sus. Bu evsiz kadının benim otelimde ne işi var?
Ama onun bir suçu yok. Lütfen benim... Bir dakika dur.
Şuna bak, tipine bak, üstüne başına bak. Biri görse otelin adı çıkacak, anladın mı?
Güzel görünmeyebilirim ama söz veriyorum iyi çalışırım. Hayal kırıklığına asla uğramazsınız.
Bizimle çalışamazsın. Ben çok meşgul bir adamım. Seninle uğraşamam. Yasa dışı aldığın o parayı ver. Ben seni sigortalı bir işe almadım. Ben sana iş vermedim. Demek ki sen yasa dışı kaçak çalışan birisin. O yüzden suç işliyorsun.
Ben Asla kötü niyetli bir şey yapmadım ki. Gerçekten kötü niyetli değilim.
Hemen o parayı veriyorsun.
Tamam efendim, veriyorum.
Yoksa seni polise şikayet ederim.
Yok yok, gerek yok.
Tamam, verdiğin iyi oldu. 50 dolar mı eksik yoksa burada?
Hayır efendim, daha biraz önce aldım. Harcama gibi bir lüksüm olmadı zaten.
Hayır patron, daha yeni verdim zaten. Kız elini cebine bile atmadı.
Bilmiyorum ama yine de yasa dışı çalıştığın için hapishaneye göndereceğim seni. Polisi çağırıyorum şimdi.
Ne? Parayı verdim ama.
Versen ne olur? Bekle sen. Senin gibi ucubelerin yeri hapishane.
Of, şimdi ne yapacağım? Buradan beni kimse kurtaramaz. Kapana sıkıştım. Resmen buraya sıkıştım kaldım. Belki aylarım, yıllarım burada geçecek. Kimse yok ki beni kurtaracak, gerçekleri açıklayacak. Of, ne yapacağım ben şimdi? Gerçekten ne yapacağım? Ne yapıyorsun?
Kaçacağım buradan. Hadi acele et.
Ne kaçması? Bu bir suç.
Geliyorsan gel. Gelmiyorsan gidiyorum ben.
Hayır, bunu asla yapamam. Kaçmak buradan çözüm değil. Hem bu kendim için kötülük olur. Asla bunu yapamam. Ben bir suçlu değilim ki. Neden suçlu değilken böyle bir şey yapayım? Neden bir kötü biri gibi davranayım? Bunu asla yapmayacağım. Ne yapacağım şimdi? O da kaçtı gitti. Ama kaçmamak benim için en doğru karardı. Kendi hayatımı daha fazla mahvedemem. Sonuçta bu hayatta benim hayallerim var. Hiçbir suçum yokken hapisten kaçtığım için suçlanamam.
Hey hey.
Efendim?
Yanındaki kaçmış. Farkındayız. Saatlerdir onu arıyoruz.
Evet, kaçtı.
Peki sen niye kaçmadın?
Çünkü ben suçsuzum. Suçlu olsam da kaçmazdım ki. Bunun bir faydası olmaz sonuçta.
Aferin. İyi davranışından dolayı buradan çıkıyorsun.
Ne?
Evet, zaten büyük bir suçun yok senin. Otelde zaten bir tane de şahitim var bunun için. Kötü bir niyetin olmadığı için.
Şahidim mi var? Ama benim kimsem yok ki.
Var işte. Hadi seni bekliyor.
Beni mi bekliyor? Yani biri beni almaya mı geldi?
Evet evet. Hadi git de gör.
Tamam peki. Kim acaba beni almaya gelen? Aa, sen neden geldin?
Seni almaya geldim buradan.
Ama iş konusunda sıkıntı yaşamasaydın.
Boş ver. Zaten onunla çalışmayı sevmiyordum. Yıllarca ona sadece bir sürü para kazanmak ve biriktirmek için katlandım. O hak yiyen, kimsenin hakkını savunmayan kötü biri. Onun yanında olmaktan huzur değilim. Ben iyi bir insanım. Kötü birinin yanında huzur bulamıyordum. Artık kendi temizlik şirketimi açacağım.
Ya gerçekten mi? Senin adına çok sevindim.
Evet, artık kendi işlerime gideceğim.
Ya buna gerçekten çok sevindim.
Peki sana bir teklifim var.
Neymiş?
Eğer istersen benimle çalışabilirsin.
Seninle mi?
Tabii istersen.
Tabii ki isterim.
Temizlik işleri alacağız, sen evlere gideceksin.
Tamam. Gerçekten bu şansı bana verecek misin?
Tabii ki de vereceğim sana. Hadi gidelim beraber şimdi dükkana.
Peki. İlk iş günüm. Çok heyecanlıyım. Hemen zile basayım.
Ne? Burada ne işin var senin? Yine mi buradasın?
Ben...
Ne işin var diyorum sana? Hırsızlığa mı geldin? Hemen polisi arıyorum.
Hayır, ben temizlik yapmak için geldim.
Ne temizliği ya? Şu üstün başına bak. Ben hayatta bu kadar kirli birini evime alır mıyım? Hem de bir de temizliğe gelmiş. Bu yalanları çok mu filmlerde izliyorsun?
Hayır, gerçekten temizliğe geldim. Hiçbir kötü niyetim yok. Evinizi temizlemek için temizlik şirketinden gönderildim.
Ya bir git. Defol buradan. Ucube. Senin bu pis kokulu kıyafetlerini seni bu eve alır mıyım ben? Defol. Üşüdüm zaten.
İnanmıyorum. Şimdi Nil'i de hayal kırıklığına uğratacağım. İlk işini benim yüzümden kaybetti.
Ne oldu? Niye üzgünsün?
İlk işini sanırım benim yüzümden kaybettin.
Ne oldu ki?
Adam bu üstün başına seni almam ucube dedi bana.
Boş ver takma. Olur böyle şeyler iş hayatında.
Ama benim yüzümden ilk işin gitti. Ama haksız da sayılmazlar. Baksana üstüme. Her tarafım yırtık pırtık. Öyle birini neden evine alsınlar ki insanlar? İnsanlar dış görünüşe bakıyor maalesef ki.
Evet öyle maalesef. O zaman bütçemizden biraz ayırıp sana hemen bir kıyafet alalım.
Hayır, bunu yapmamalısın.
Ama borç olarak ilk maaşını ödersin geri bana.
Tamam peki.
Nasıl? Beğendin mi yeni kıyafetlerini?
Bayıldım. Gerçekten benim böyle bir kıyafetim hiç olmadı. Sana çok teşekkür ederim. Bu yardımlarının hepsini ödeyeceğim.
Hadi o zaman sıradaki işe git o zaman, tamam mı?
Tamam, hemen gidiyorum. Ben geldim.
Hoş geldin ya. Kaç gündür sadece akşamdan akşama çıkışta görüyorum seni.
Bugün işleri erken bitirdim.
Ya çok çalışıyorsun ama. Kendine dikkat et. Günlerdir hatta aylardır doğru düzgün uyumuyorsun bile. Sürekli çalışıyorsun.
Olsun, ben mutluyum. Günün işini bitirdiğimde çok mutlu oluyorum ve hayalime yaklaşmış gibi hissediyorum. Sen inanıyorsun değil mi benim bir kuruşu 1 milyon çevireceğime?
E tabii artık aylardır yanında olduğum için inanıyorum.
Eğer sen beni seçmeseydin, yani daha doğrusu bana bir şans vermeseydin bugün bu konumda olamazdım. Senin sayende.
Aslında ben senin gibi çalışkan birini seçmeseydim bugün ben de böyle olmayabilirdim. Aslında şu anda sana bir şans daha vermek istiyorum.
Neymiş?
Bu şirkete ortak olalım.
Ne? Benimle mi?
Evet, ortak olalım.
Gerçekten bu şansı verecek misin bana?
Tabii ki senin gibi çalışkan bir ortak herkese lazım. Kabul ediyor musun?
Tabii ki de kabul ediyorum. Çok mutlu oldum gerçekten. Neyse, ben şimdi sıradaki işe gideyim. Bu heyecandan ne yapacağımı şaşırdım. Aa sen...
Oo, bakıyorum da hayatım bayağı değişmiş.
Evet değişti. Peki senin?
Ben aynıyım. Sokaklardayım.
Peki kaçtıktan sonra ne oldu?
Tekrar yakalandım. Tekrar içeri atıldım.
Anladım ama bu senin tercihindi işte. Keşke kötü yolu seçmeseydin.
Ben senin kadar şanslı değilim. Baksana üstüne başına. Hayat sana gülmüş ama bana hiçbir zaman gülmedi.
Hayat kararlarımız neticesinde ilerliyor. Kimin kalbi güzelse hikayesi de öyle temiz bitiyor.
Neyse, Gördüğün gibi şimdi dışarıda kaldım.
Üzülme tamam. Neden ben ona yardım etmiyorum? Daha önce biri bana şans verdi. Ben de ona şans verebilirim. İstersen benimle kalabilirsin bir süre ve benimle çalışabilirsin.
Ben ne? Bana güveniyor musun?
Her insan bir şans hak eder diye düşünüyorum. Hadi gel ben seni bizim eve götüreyim. İşte burası benim evim. İstediğin gibi rahat olabilirsin.
Ne? Burası senin evin mi?
Evet, yeni aldım ama yarın ödemesini yapacağım.
Bir yılda nasıl bu konuma geldin?
İnandım ve çalıştım, çabaladım.
Anladım. Umarım ben de böyle olabilirim.
Umarım olursun. Şimdi benim dışarıda birkaç işim var. Sen evde kalabilirsin. İstediğin gibi dolapta falan yemekler var.
Tamam, çok teşekkür ederim.
Rica ederim. Bütün günün yorgunluğunda artık evde güzelce dinlenebilirim. Burada yok. Çağlayan. Çağlayan. Çağlayan neredesin? Yok bu evde. Hiçbir yerde yok. Sandıktaki param peki? Neden sandığın kapağı açık? Ne? Paramı mı çaldın? Neden bunu yaptın? Sana sadece iyilik yapmak istiyordum. Neredesin Çağlayan? Neredesin? İnanmıyorum ya. Resmen paramı çaldırdım. Şu anda ne yapacağım bilmiyorum. Bir senelik tam da hayalime çok yaklaşmışken ve bu evin parasını daha ödememişken. Ne yapacağım şimdi? Ne yapacağım?
Nasıl birine güvenip evini alabilirsin?
Ne bileyim ya. O ben de senin gibi ona bir şans vermek istedim.
Herkes sen değil. Bunun farkında mısın?
Evet farkındayım ama ne bileyim öyle görünce belki o da iyi birisidir diye düşündüm.
Of, ne yapacaksın şimdi? Evi de yeni aldın. Nasıl ödeyeceksin o krediyi?
Bilmiyorum. Ne yapacağımı gerçekten bilmiyorum.
Onun gidebileceği birkaç yer var mı biliyor musun?
Hayır, hiçbir yeri bilmiyorum yani. Evde sadece bir tane kartını düşürmüş.
Nereye sokar?
Sanırım otelin yan tarafındaki bir yerde. O tarafta bir yerdeki olan restoranın kartını.
Hadi o zaman oraya gidelim.
Ama orada olsa böyle bir şey neden atsın?
Yanlışlıkla düşürmüştür. Hadi gidelim. Rahata bak be adamdaki. Sanki senin paranı çalmamış.
Evet, gerçekten çok rahat bir şekilde oturuyor. Hemen yanına gidelim. Çağlayan?
Aa, siz mi geldiniz?
Çağlayan, param nerede? Neden hırsızlık yaptın? Ben sana iyilik yapmak istedim. Bu yaptığın normal mi senin?
Ama ben mecburdum.
Neye mecburdun?
Senin kadar şanslı değildim. Bunu yapmaya mecburdum.
Ben evet dediğin gibi şanslı olabilirim ama kötülük yapmadım ben kimseye. Çalıştım, çabaladım, anladın mı? Kimsenin emeğini çalmadım. Bunu anla.
Ama ben o parayı kaybettim, o parayı ben.
Ne yaptın o parayı? Ne? O kadar parayı kaybettin mi? İnanmıyorum.
Evet, polisten kaçırdım.
Ne? Sen bir de polisten mi kaçıyorsun?
Yani bir suçum yok da polis belki kovalar beni diye düşündüm. Lütfen bana bir şans daha ver.
Onu affetmeyeceksin değil mi Büşra?
Senin gibi benim de şansım olsun. Ben seni ciddiye almadım. Yarın 2 gün sonra beni kovar dedim.
Tabii ki de öyle bir şey düşünmedim. Peki gel hadi bizimle çalış. İşte burası iş yerimiz.
Bana bir şans verdiğin için teşekkür ederim.
Rica ederim. Temizliklere falan gidiyoruz.
Ya çok güzelmiş iş yeriniz. Bayıldım.
Tutuklusun.
Ne? Şimdi olmaz.
Neden tutuklu?
Hırsızlıktan, gasptan.
Hırsızlık mı yaptın sen sonra tekrar?
Evet maalesef. Hayatımın böyle olacağını bilmiyordum. Şimdi gitmem lazım. Sen demiştin ya doğruları yapmamız gerekiyor diye.
Evet.
Şimdi doğru olarak benim cezamı çekmem gerekiyor. Sonra da hayatta tekrar bir şans bulmam gerekiyor.
Belki bugün değil ama Çağlayan. Bir gün sen de şanslı güne geleceksin. Şu an doğru karar vermekte çok güzel bir şey yaptın.
Aa, bu arada bu da sizden çaldığı para.
Ne?
Evet, düşürmüş bir yerde biz bulduk.
Teşekkür ederim.
İyi günler.
İyi günler. İnanmıyorum. Param tekrar geri geldi. Alo, Nil.
Efendim ne oldu?
Nil, biliyor musun? Param tekrar geri geldi.
Öyle mi?
Evet.
O zaman bir an önce Büşra gidip bankaya yatırıyorsun.
Tamam, hemen ilk işim şu anda bankaya gitmek. Acaba ne kadar oldu? Bir yıldır hiç saymadım.
Bence istediğin rakama gelmişsindir ya da çok yaklaşmışsındır.
Bunu bilmiyorum. Bankada öğreneceğim. Hadi bir an önce bankaya gideyim ben. Merhaba.
Merhaba, buyurun, hoş geldiniz.
Ben paramı yatırmak istiyordum da.
Tamam, alalım hemen. Hemen sayalım para makinesinden.
Tamam, peki sayın siz.
Oo.
Ne oldu ki?
Siz gerçekten çok zenginsiniz. Tamı tamına 1 milyonunuz var efendim.
1 milyonum mu var? İnanmıyorum. Yani 1 milyona sahip olabildim öyle mi?
Evet efendim, hemen yatırım işlemlerine başlıyoruz.
Hayallerim gerçek oldu. Gerçekten bir kuruşu 1 milyona çevirdim. Ama eğer çeviremeseydim de üzülmezdim. Hayat zaten sadece para konusunda değil, sağlık konusunda da bir sürü şanslar veriyor bize. O yüzden hayat ne olursa olsun iyi bir kalp için her zaman güzel.